Merhaba arkadaşlar, ben üç Oyuncu Bugün sizlerle FarCry üç serimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Eminim ki soruyorsunuzdur, biz burada değildik, neden buraya geldik? İkinci bölümde burada değildik ama neden buradayız? Bunun nedeni, bakın, buradan benim buraya gelmem çok uzun sürecekti. Ben de siz boş boşuna izlemeyin diye kısaltmak amacıyla videoyu çekmedim ve direkt geçtim ve kendim koşa koşa geldim buraya kadar. Hatta şurada arabam görebilirsiniz. Düşman arabasını aldım geldim. Neyse. Hatırlarsanız son bölümde ilk karakolumuzu ele geçirmiştik ve Liza'nın, Liza'ydı galiba. Evet, Liza'nın kaçırıldığını öğren, kaçtığını öğrenmiştik. Bu bölümde Liza'yı mı bul Liza'yı bulacaktık galiba. Evet. Hadi bakalım. Burada biri var mı? Vardı galiba.
See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor Bernhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
One of your friends. Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
What?
Oh, you... you mean the girl, Daisy.
Oh, it was Daisy.
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
Well, she's in my house. Uh, here.
Bu arada söylemedim arkadaşlar. Bundan sonra konuşmalarda sessiz olacağım ki siz daha rahat duyun. Ayrıca biz Liza'ya Liza sanmıştık kızı. Meğersem Daisy'ymiş. Daisy şu sarı saçlıydı galiba. Bu arada şu silahı aldım. Bunu şey için aldım ya. Bedavaydı. Aldım. Onu kullanıyorum. Modifiye ettim biraz. Neyse. Bu ne lo? Oh my god. Oh my god Daisy. Oh my god. Are you okay Daisy? İngilizce terk.
She's burning up.
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of Antiaris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west.
Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush.
Think nothing of it. The girl must live. For you and me both.
İçimde kötü bir his var. Bu adam bir şey yapacak bize. Ama yapmıyordu galiba ya. Hatırlamıyorum. Derindeki mağaralar. Hatırlamadığım bir görev daha. Söylemiştim daha önceden zaten uzun süredir oynamadığımı. Yani uzun süre önce bitirdiğimi. Geçen yıl bitirmiştim galiba ya. Hatırlamıyorum. Bayağı oldu ben bunu bitireli. Bir yıl iki yıl olmuştur. Zaten üç yıl önce çıktı lan. Ben ne malım. Ha üç yıl önce çıktıysa ben iki bin on üçte bitirdim bunu. Doğru ya, iki bin on beşteyiz. Ha bu arada şey, takvim yapmıştık hatırlıyorsanız, Facebook sayfasında paylaştık.
These cliffs aren't west.
Facebook sayfasında paylaştım.
Great. You didn't mention the cave was underwater.
Connor ve Ömer'in Ömer'in kod adını hatırlamıyorum. Neyse, onların ısrarları üzerine bir takvim yaptık. Ben Perşembe günleri ve Cuma günleri koyacağım Assassin's Creed ve Far Cry'ı. Bu bölümü bugün koyacağım. Yani bugün koymaya çalışacağım. Evet. Ya da siz bunu izliyorsanız ben bunu dün çekmişimdir büyük ihtimal. Evet. Neyse. Şey. Bu benim bu videoyu koymam yarın alacak büyük ihtimal. Ayrıca ha, atlıyor mu? Neyse yarın koyacağım ben bu videoyu büyük ihtimal. Ama haftaya yani pazartesiden itibaren tekrar takvime döneceğiz ve Perşembe Cuma Assassin's Creed, Perşembe günü Far Cry, Cuma günü Assassin's Creed, Cumartesi FIFA yani Ömer'in çektiği Last Web miydi neydi? Değişik bir kod adı bulmuştu. Neyse. Connor Wild yani Raşit de P E S yükleyecek pazar günü. Neyse atlayalım. Assassin's Creed'deki sabanda atlamakla aynı şey. yüz, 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 yüz metre sonra yukarı çıkın. yüzde doksan gebereceğiz. Dur ya şu upgrade'lere bir bakayım ben.
Ha, hiç yokmuş bende. Bir de şey var arkadaşlar, şu üretimde bu görev bittikten sonra biraz avlanı, hatta video dışında avlanırım ben. Silah kılıflarında hepsini almaya çalışacağım. Keçi derisi bir tane lazımmış. Video dışında ben birkaç tane alırım onlardan. Ama isterseniz yoruma yazıp bundan sonra bu yan görevleri video içinde yap da diyebilirsiniz. Ha, buradan çıkacakmış. Video içinde yap da diyebilirsiniz.
This crazy doctor better know what he's doing.
Çünkü
Leap of faith.
Leap of Faith, Assassin's Creed bak. Jason demek ki Assassin's Creed oynamış. Lan lan lan. Yukarı yüz. Oyun görsel şölen bildiğin ya. Şu suyun gerçekçiliğini bir görsen. Şu anda gösteremiyorum da. Şu suyun gerçekçiliğine bak. Suya bir atladım, yukarıya gerçek gibi gösteriyor. Far Cry dörtte şöyle bir şey var diyorum. Bu işaretlenmemiş. Yani bunda işaretlenmiş de şeyler. Tırmanabileceğiniz yerler. Far Cry üçte işaretlenmemiş. Ve bunlar da yok. Bir şey atabiliyorsunuz. Anam. Aha. Aa, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ne oluyordu? Unuttum. Hatırlamıyorum. Kafam güzel oluyor.
This is new.
Kafa bir milyon. Yok. Bir şey olmadı ya. Çakma çıkmış. Aha. Aha. Ha, duvarda yürüyorum. Ha, vallahi kafam güzel. Allah'ım kafam güzel oldu. Yemin ederim kafam güzel. Evet, kafam güzel şu an, bayağı güzel.
Studio called. I got the role.
Kafa bir milyon. Kafa bir milyar. Kafa bir trilyon.
What about the rest of our vacation?
Tatile gelmez olaydık.
I thought we could talk about this like grown-ups.
Ya of, çok pis kafam güzel oldu.
Lisa, we're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are.
Vallahi kafam güzel oğlum. Kafa bir trilyon. Bundan acaba şey yapsalar nasıl bir şey olur? İçki. İçmem de gerçi.
Riley is your little Brother. He looks up to you.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bir ara param para bulursam webcam alacağım. Webcam'li webcam'le ekrana takabilirsem de artık video birikti.
That's
Aha! Kafa güzel. Yemin ederim kafa güzel. Abi daha güzel.
Doctor Earnhardt?
Kafa güzel. This is Sparta. Abi bir şey olmadı.
Hello?
Ana. Ana.
What are you afraid of? You're a natural
Var var da. Ha biraz daha. Oh.
Grid?
Oha. Ne oluyor lan? Ha, kapı açıldı.
Mushrooms.
Mantarlar. Kesin hala kafam güzel ha. Çok güzel bir kafa güzel bitirişi. Aha. Lan. La. Ben nereden geldim acaba ya buraya?
There they are.
Bir tane yetecek mi la? Yeter galiba. Bilmiyorum.
Whoa. How long was I down there?
Allah'ım düşeceğim sandım. Tırmanmaya devam. Allah! Ha, hayır, hayır, hayır. Düşmedim. <laughs> Düştüm sandım ha bir an. Bu arada arkadaşlar mobil oyunları da tanıtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bir tabletime o onu bir çalıştırayım. Tekrar çalıştırayım. Göstereceğim. Gıcık oyunları daha çok. Flappy Bird gibi, şu Cesur Top gibi. Bir tane daha vardı, adı neydi onun? Neyse işte mobil oyunları da çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bunu belki çantada teknik olarak çekerim. Besiege diye bir oyun var, onu çekeceğim çantada tekliğe bak, unutmayayım onu. Unutturmayayım ha.
Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone.
Ha bunun da kafa güzel.
Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however.
Mantar aldım ben ya.
What did I do with the burgers?
O zaman.
Oh, oh yes. <laughs> I finished them off. <laughs>
Hayvan hayvan.
I have the mushrooms.
Biraz da bana bırakaydın.
Delightful.
<laughs>
Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine.
Sakın.
Go check on her.
Bu halini hazırlama.
Bizim Daisy öldü arkadaşlar. Bu götü emanet ettik de kesin öldü. Kesin beni tuzağa düşürecek. Hatırladığım kadarıyla öyle bir şey yoktu ama. Of, başım ağrıyor. Oyunda değil, <laughs> gerçekten başım ağrıyor. Aha da Daisy. Daisy, yaşıyor musun?
Jason.
How you feeling?
Ha, yaşıyormuş.
You got away, that's how I'm feeling.
The doctor's a real trip.
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. I escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me.
I'm glad you made it.
Yeah.
It's been really rough.
Jason, what's wrong?
Grant, he, uh...
Öldü.
Stop.
Daisy.
No.
I'm so, so sorry.
So, so that's it?
I...
What's this?
Are you gonna be okay?
Ha, geldi.
I've got to talk to the doctor about the others.
Yeah.
You sure?
Go.
Diyorum. İşte gidiyorum.
Jason,
Ha.
whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die.
Vaaz. Korkma, ben o Vaaz gerizekalısından intikamımı alacağım.
Can I talk to you?
By all means.
Gel koşalım.
I want to thank you for saving me.
Ya bu internette çok karı kız oluyor. <laughs>
Think nothing of it.
Allah'ım.
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here?
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here.
Hmm, öyle mi?
His men buy product from me todo el tiempo.
Sosis dudak.
Then this is the safest place.
Zenci dudaklı.
He won't think to look for them.
Benine sıçtı.
Please, doctor.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Let him bring the rest here.
Aferin beni.
They'll die otherwise.
Agnes,
Daisy değil mi lan onun adı?
how can I refuse you?
Agnes galiba bunun... Aa bak, Agnes dedi Daisy'ye.
Of course they can stay.
Bu galiba şey. Bunun kızına benziyor galiba Daisy. Bu yüzden bu kızın adı galiba Agnes'ti.
I'm going to need a double dosage
Da bu yüzden ona güzel davranıyor.
to calm my nerves.
I'll be fine.
Demek bu yüzden bize iyi davranıyor.
I'm gonna find the others.
Adamlar güzel bir senaryo bulmuşlar ve bizden gizliyorlar.
Jason, you find your friend?
Helal olsun.
Yeah.
Helal olsun Ubisoft.
Yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others?
Ha, yetenek puanı kazandık. Ay, yoruldum. Usta silahşör, tabanca, S M G ve pompaların nişan almadan yaptığı atışlar daha isabetli olsun, uğraşamam. Bunda çok kötüler var ya. Nişan alma, nişan alma birleştirme nesne iki kat daha uzun süre sabit olur. Şimdi ürettiğin şey, bakayım biraz daha. Hah, bu iyi. Bunları bayağı bir arttırırız biz.
Is there a way I can search for them?
Aha, köpek balığının açıldı.
Anything to help me find them?
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
Dövmenin kısmı da. Zıpla, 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 zıpla.
You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
Allah gidiyor. Ay, kalpten gidiyordum az daha.
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
The path of the warrior, Jason.
Gerçek olsaydı şu anda düşmüştüm ha.
Train your body, and your mind will follow.
Neyse.
The Tatau will bring you closer.
Medusa'nın çağrısı. Videoyu bitirsem mi? Hmm. Bitirsem mi ya? Buranın yakınında bir koyun falan vardı ya. Acaba onları alsam da sonra mı git bitirsem? Bakayım. Maceracı gibi. Kim şöyle de koyun görürsem. Gidiyordum az daha. Gittim. Öldüm. Ölmedim ya la. Biraz bakayım. Ubisoft acaba Far Cry çalıştığı kadar Assassin's Creed'de çalışsa nasıl bir oyun olur? Allah! <gasps> Gidiyordum az daha. Ben de hep böyleyim, ben gidiyorum az daha. Size şu güzel manzara içinde videoyu bitireyim ve bir dahaki bölümde görüşelim. Bu arada abone olmayı unutmayın ve istediğiniz bir oyun varsa lütfen yoruma yazın, ben çekebileceksem çekeyim, çekemeyeceksem çekmeyeyim. Hoşçakalın.